Derviş ve Ölüm. Neşa Selimoviç'in dev eseri. Nejat Birecik, Koray Onur, Serhat Güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Hokka ile kalemi ve yazmakta olan şeyleri tanıklığa çağırıyorum. Yanıltıcı akşam karanlığını, geceyi ve gecenin canlandırdığı her şeyi tanıklığa çağırıyorum. Ayın on dördüyle şafak vaktini tanıklığa çağırıyorum. Kıyamet gününü ve kendi kendini kınayan ruhu tanıklığa çağırıyorum. Her insanın daima zararda olduğuna dair, her şeyin başlangıcı ve sonu olan zamanı tanıklığa çağırıyorum.
Bir iftiranın ve hak aramanın öyküsü.
Adaleti bir kenara koy. Adını soyadını bildiğin biri için, tesadüf kardeşin olan biri için bir şey yap. Savunduğun adalet yüzünden suçsuz yere yatmasın.
Beni dostlar gönderdi. Telaşlı davranıyorsun, tehlikeli olabilir. Sana dikkatli olman söyleniyor.
Korkunç bir memleket burası.
Zamanla alışıyor insan.
Sıkıcı bir memleket. Satranç oynar mısın?
Ya işime son verirlerse?
Sana bir iş bulurum Karatay.
Bu dünyanın talihidir iyi insanlar.
Kardeşim Harun'u ele veren sensin. Onunla dostluk kurup onu ele verdin. Öldüğüm gün taşınırken tabutun, acı çekeceğim sanma. Ölüm dediğin sütün kesilmesidir. Zindan gibi görünür mezar. Oysa ruh özgürlüğe kavuşur. Hangi tohum büyümez ekilince toprağa? İnsan denen tohumdan şüphen mi var yoksa? Büyük bir yanılgıydın altın kuş.
Yönetmen Nurullah Tuncer.